Sevgili arkadaşlar merhaba. Ünlülerin sevenleri olduğu gibi, onları karalamaya çalışan çok sayıda insanlar da bulunmakta. İşte Barış Baktaş da ünü arttıkça böyle olumsuz olaylarla daha sık yüz yüze gelmeye başlamış durumda. Ama bu kez durum farklı, karizmatik oyuncu kendi sosyal medya hesabından yaptığı bir paylaşımla kendisi, ailesi ve yakınları hakkında yapılan hakaret içerikli paylaşım ve yorumlara karşı yasal yollara başvuracağını açıkladı. Ünlü oyuncunun yaptığı paylaşımda, her şeyin sınırı var. Şimdiye kadar kendimle ilgili hiçbir olumsuz eleştiriye karşı ciddi bir tepki vermedim. Ama iş ailem, yakınlarım ve akrabalarım ile ilgili olunca işte buna sessiz kalamam. Özellikle kendi yeğenimle yaptığım paylaşıma yazılan her şeyin hesabı mahkemede adalet önünde verilecektir. Barış Baktaş'ı bu kadar sinirlendiren bu olumsuz davranışta bulunan şahısların, bir an önce hatalarını kabul edip özür dilemeleri yerinde olacaktır. Bildiğiniz gibi yakın zamanlarda yine Barış Baktaş, hakkında olumsuz hakaret içerikli paylaşımlara karşı, avukatı aracılığı ile dava açmış ve ilgili içeriklerin tamamen kapatılmasını sağlamıştı. Ama bu kez işin rengi değişti ve Barış Baktaş'ın bu kadar sinirlendiren kişilerin cezası adalet önünde verilecektir. Bizler ünlü oyuncuya bu zor zamanlarında yanında olmaya devam edeceğiz. Peki sizler bu konu hakkında ne söylemek isterdiniz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.